Tövbe estağfurullah. Yani şunu açık alıyoruz. Ucuz olsun diye. Allah aratmasın da taş yiyeceğiz yakında. İçinde mercimek bulana aşk olsun. Hediye. Karartma artık yüzünü. Bak her şey yoluna giriyor. Kız gitti kaydını yaptırdı. Bugün derslerini seçecek. Sonra yarın bir gün bir bakmışsın. Mezun olmuş gitmiş. Hediye. Bir şey soracağım. Biz bu adamı tanıyor muyuz?
Kimi?
Canım Aslım'ın babasını. Gerçek babasını.
Yok abla. Tanımıyorsunuz.
Ya kaçırma gözlerini. Zaten göremeyeceğim bir süre. Düşündükçe kalbim sıkışıyor. Yurt dışından döndüğümde bizimkilerle konuşacağım. Diyeceğim ki ben bu kıza aşığım. Onsuz yapamıyorum. Ve ömrümün sonuna kadar onunla olmak istiyorum diyeceğim. Sonra da gelir isteriz seni. Sonra da nikah işlemleri.
O gün bir an önce gelsin istiyorum.
Gelecek bir tanem. Gelecek. Ama o zamana kadar biraz bekleteceğim seni.
Olsun. Ben seni beklerim. Yeter ki dön bana.
Nuran, ben çıkıyorum. İhsan Beylerin alışverişini yapıp geleceğim.
Yaşar fazla yüklenme bak. Olmadı iki seferde getirirsin.
Hediye, telefonun çalıyor. Cengiz arıyor.
Tamam abi sağ ol.
Niye açmadın?
Ya şimdi o biliyorsun 2 saat konuşur. İşim bitsin de sonra ararım ben onu.
İyi madem. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Hediye. Ne oldu?
Cengiz aradı. Abim açacak diye çok korktum. Hep yüreğim ağzımda geziyorum ya.
Ya Hediye böyle olmaz ama. Böyle olmaz kızım. Ya sana da günah.
Ay Hediye, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi o kadar iyi gelecek ki bu yorgunluğun üstüne kahve. Ay seni de yordum benimle birlikte.
Ay yok canım, olur mu öyle şey?
Hediye, kalk ara şu adamı. Evdeyiz dersin canım, ne olacak? Bak böyle sen açmadıkça bu adam iyice şüphelenecek.
Anlar diye korkuyorum abla.
Aman nereden anlayacak Allah aşkına?
Öyle mi dersin?
He?
Kardeş ne diyorsun, akşama yüklerler mi?
Elleri biraz ağır ya biraz.
Vallahi ağır ağır.
Zor.
Koydum kantarın önüne erkenden alırlar diye hiç hareket yok.
Aynen aynen.
Alo. La sabahtan beri arıyorum, niye açılmıyor telefon?
Cengiz, bulaşık yıkıyordum da ellerim ıslaktı, o yüzden açamadım.
Ha.
Sen ne yaptın, yolda mısın?
Yok geldim. Deponun önüne çektik işte, bekliyoruz yüklesinler diye. Biterse akşamına çıkarız herhalde. Bana bak. Aslım ne yapıyor? İşe gidip geliyor değil mi?
Evet Aslım iyi, merak etme.
Ha. Zaten o kayıt süresi midir nedir, o da bitti, bundan sonra mızmızlanmaz artık. Bana bak, söyle kızına. Haftalığını çarçur etmesin. Dönünce benim ödemem var, anca denkleşir.
Tamam söylerim.
İyi. Haydi. Ana kız uslu uslu oturun, gelirken ararım ben gene.
Tamam. Ben ne yapacağım bu adamla? Nasıl başa çıkacağım bilmiyorum abla. Yalnız ben de Cengiz'i tanıyorsam bunun hesabını bize sorar. Önünde sonunda öğrenecek Aslım'ın okula başladığını.
Yahu bir dur. Bir hemen en kötüsünü düşünme. Belki de bir yolunu bulacağız Cengiz'i idare etmenin.
Görürsün bak. Yalnızca bize eziyet etmekle kalmayacak. Abime de anlatacak her şeyi. O söylemeden benim her şeyi anlatmam lazım abime.
Neyi anlatman lazım bana?